Çocuklar vatandır diyerek başladığımız bu yolda çocuklarımızın yanında olmaya devam ediyoruz. UCİM Saadet Öğretmen Uluslararası Cinsel İstismarla Mücadele Derneği Hukuk Müşavirliği olarak bizler de bu davada annesinin sevgilisi tarafından istismara uğrayan 7 yaşındaki kızımızın duruşmasında bugün bulunduk. Avukat arkadaşlarımız içeride bütün mücadelelerini gösterdiler. Duruşma bir sonraki tarih olarak 13 Ocak tarihine ertelendi ve dosyanın tutuksuzluğunun devamına karar verildi. Ayrıntıları avukat arkadaşlarımızdan alabilirsiniz.
Bugün duruşmamızda küçük çocuğumuz dinlendi, sanık dinlendi. Çocuğumuz yaşadığı olaylar sebebiyle aklı ve zihni çok bulanıktı. Rahat ifade veremedi. Sanık en başından beri çelişkili ifadelerde bulunuyordu. Bugün mahkemenin huzurunda da yine çelişkili ifadelerde bulundu. Biz tutukluluk talebimizi tekrar tekrar yineledik. Mahkeme bu aşamada tutukluluk talebimizi reddetti. Bir sonraki duruşma 13 Ocak'ta. 13 Ocak'ta da çocuğumuz için burada olacağız.
Merhabalar, UCİM adına katıldığımız bu duruşmada ne yazık ki sanığın tutuklanmasına ilişkin avukat hanımın talebi reddedildi. Ancak bir sonraki celse tanıklar dinlenecek. Bunun tutukluluğa ilişkin kararı da etkileyeceği düşüncesindeyiz. 13 Ocak'ta tekrar burada olacağız.